Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum değerli dostlar. Arkadaşlar, Deontay The Bronze Bomber Wilder'dan bir açıklama geldi Tyson Fury ile ilgili. Ben size haberin başlığını da şöyle paylaşmak istiyorum, verdiği açıklamaları arkadaşlar. Tabii konuşmalarına şu şekilde başlıyor. Ben başlangıçta dedi Otto Wallin'in, yani o açılma olduktan sonra Otto Wallin'in bu maçı alacağını, maçı durduracaklarını düşünmüştüm dedi ve maçı alacağını düşünmüştüm. Gerçekten dedi özellikle üçüncü raunda kadar e, çok güzel bir e, performans sergiledi diye bir açıklama yapmış e, arkadaşlar. Bu arada açılmanın iki inç derinliği varmış arkadaşlar. Bu da yaklaşık beş santimden fazla yapar. üç inçte uzunluk, bu da yaklaşık yedi buçuk santim sekiz santime yakın bir ölçü yapıyor. Gerçekten büyük bir açılma arkadaşlar. Deontay Wilder devam etmiş. Ee, hani e, bu e, açılma diyor Lennox Lewis ve Vitali'deki, yani e, maçında Vitali'deki açıktan çok daha kötü bir e, açıktı diyor. E, ve ben hayatımda bu kadar ciddi bir açılma görmedim demiş arkadaşlar. E, gerçekten bekleyemiyorum rövanş maçımızı. E, umarım o zamana kadar iyileşir e, ve ben Bay, e, Bay Tyson'la e, karşılaşmak için dört gözle bekliyorum o anı gibi açıklamalarda bulunmuş arkadaşlar. Tabii bu benim problemim değil dedi. E, Tyson kontratı imzaladı. Bu onun problemi. İyileşir e, ve hazır olur e, umarım. E, ama dedi önemli değil. E, kendi karar verecek ne yapmasına gibi açıklama yapmış arkadaşlar. E, ama dedi biz dedi maçımızda, rövanş maçımızda bu yara tekrardan açılacak. Ben bunu tekrardan dedi söküp açacağım diye bir açıklama kullanmış arkadaşlar. Hiç önemli değil. E, plastik e, o e, ameliyatlar plastik estetik e, olabilir. E, veya işte yapıştırıcılar sürebilir, çimento dökebilir, estetik yapıştırıcılar kullanabilir. Hiç önemli değil dedi. Bu kesinlikle tekrardan dedi ben bu açığı tekrardan dedi bu yarayı tekrardan açıp patlatacağım, yırtacağım, e, sökeceğim gibi böyle bir açıklamada bulunmuş arkadaşlar Deontay Wilder. Tabii değerli arkadaşlar, ben şimdi bu Deontay Wilder yorumuna geçmeden önce e, bazı açıklamalarda bulunmak istiyorum Tyson Fury ile ilgili arkadaşlar. Tabii ben daha önceki videolarımda da söyledim. Babası kadar çok sert eleştiriler yapmak istemiyorum e, Tyson Fury hakkında ama genel anlamda arkadaşlar Tyson Fury hayranları, boks hayranları gerçekten hayal kırıklığına uğradı.
Yani Fury'nin o gece Otto Wallin karşısında sergilemiş olduğu davranışlarda, çünkü biliyorsunuz babası da dedi ki çok kötü kedi gibi dövüştü, yavru kedi gibi dövüştü. Kesik önemli değil, üçüncü raunda kadar da dedi zaten, ilk roundlarda bile dedi. Kötü bir performans ve çok kötü bir oyun planı vardı gibi açıklamalarda bulunmuş arkadaşlar. Tabi hayranlar da bu şekilde düşünüyor. Ee, Tom Schwarz maçında tamamen yıkan, yok eden, çok güçlü e, jabları olan e, bir Tyson Fury vardı ama arkadaşlar herkes hayal kırıklığına uğradı, bunu bir kere söyleyeyim. Tabi Deontay Wilder da bununla ilgili artık çok emin. Ee, arkadaşlar sonuçta hani kolay şeyler değil ama Deontay Wilder açıkça söylemiş, rakibin zayıf yerine çalışacağını burada ifade etmiş. Değerli arkadaşlar, hani e, sizlerden de yorumlar geliyor. Çok teşekkür ediyorum yorumlara. Hani bazı arkadaşlar diyor ki bu iyileşir, bir aya iki aya bir şey kalmaz. Arkadaşlar iyileşir zaten, problem değil. Öyle açık kalmaz da ama o tek yumruğu aldığı zaman o tekrardan açılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben değil, genel anlamda e, böyle düşünen uzmanlar da var bununla ilgili. E, çünkü e, beş santim derinlik az bir derinlik değil. Yani beş santim derinlik nereye kadar gitmiş onu da anlamıyorum. Yani e, kemik var, göz var. Hani e, demek ki ciddi bir açılmadan bahsediyorlar. elli dikiş arkadaşlar. Ben pek olacağını zannetmiyorum. Hani benim aklıma Arturo Gatti geldi. Defalarca e, plastik estetik yaptırdı. E, çünkü her yerde aynı yerden yüzlere, yüzünde açılmalar olurdu. Hatta haberlere konu olurdu böyle. Doktorlar işte ya yine mi sen geldin? E, çünkü her maçta açılmalar olurdu ama bu çok ciddi bir açık. E, gerçekten e, camiada bugüne kadar rastlanılmamış bir büyüklükte açıklıktan bahsediliyor e, değerli arkadaşlar. Ee, hani maç bana göre keşke maçı hiç ikinci yarık oluşmadan, bakın öncelikle kaşı açılıyor, daha sonra göz kapağı açılıyor arkadaşlar. Yani bu detayı lütfen e, önemli e, e, anlatmak istiyorum. Önce kaş açılıyor, daha sonra ki roundlarda göz kapağı açılıyor ve keşke bu maçı technical knockout olarak durdursalardı da kariyerinde böyle bir problem yaşamasaydı Tyson Fury. Kolay kolay o yara iyileşmez. Yani iyileşmez derken tamam kapanır da ama kolay kolay mücadeleye gireceğini e, zannetmiyorum. Bir mücadelede bir yumruk aldığında o yara açılabilir arkadaşlar. Kafa da çarpışabilir. Şimdi tamam Deontay Wilder, hatta bazı yorumlar da geliyor. Ben o arkadaşların yorumlarına da katılıyorum. Yani bir kroşe atmayı, sol kroşe atmayı bir türlü öğrenemedi. E işte aparkat atmayı bir türlü öğrenemedi gibi yorumlar var.
Burada hak veriyorum. Yani Lennox Lewis de zaten şunu söylüyor. Deontay Wilder'ın işte bir tane sağ yumruğu var. Silah gibi yanında tutuyor. E, vurduğu zaman da kesinlikle yatırıyor. Böyle bir güçlü bir adam arkadaşlar. Yani hatta dün biz YouTube iletide bir böyle tesadüf bir anket yaptık. En iyi boksör diye. Ee, arkadaşım birisi demiş yani e, en tehlikeli yapsaydınız daha iyi olurdu diye. Doğru. Ee, arkadaşlar hani e, tamam Deontay Wilder e, solak bir boksör değil ama kesinlikle soluna çalışacak. E, sol japlarla, kroşelerle orayı açmaya çalışacak. Peki orası diyelim ki açıldı. Ne olacak? Technical knockout'la Deontay Wilder bu maçı kazanacak. Daha sonra diyecekler ki işte yok olmadı, bu da tartışmalı. Tekrardan maç yapalım diyecekler. E, çünkü kazanan olursa bu maçta arkadaşlar kesinlikle rövanş maçı olacak. Yani onu bir kere söyleyeyim. E, ve muhtemelen Deontay Wilder bunu da e, technical knockout'la da alır. Bakın Deontay Wilder bunu knockout'la da alabilir. Yani genel anlamda zaten konuşmalar bu. Çünkü Deontay Wilder daha önceki e, maçında doksan altı kilo civarındaydı arkadaşlar. Şu anda Deontay Wilder bazı yerlerde otuz pound, bazı yerlerde kırk pound kilo almadan bahsediyor. Yani bu da yaklaşık on altı on yedi kilo. Yani kırk pound'a çıkarsa da e, gerçekten çok e, yüksek miktarda e, kilosu olacak. yüz yirmiye yakın olacak arkadaşlar. Yani e, çok güçlü bir Deontay Wilder olacak. Kendisi de bunu bu şekilde söylüyor zaten. E, ve hani top on beşteki boksörlere kıyasladığımız zaman adamın babası da söylüyor zaten. Hani bazıları diyor ki ya acaba babası e, oğluna bu şekilde moral mi veriyor? Bu şekilde moral verilmez arkadaşlar. Bir sporcuya sen işte salaksın, sen yapamıyorsun, beceriksizsin gibi e, kimseye moral verilmez arkadaşlar. Adam bunu söylüyor oğluna. Kesinlikle dedi Deontay Wilder benim oğlumu knockout edecek dedi. Hani adam bunu söylerken de bakın ben bunu diyor açık yüreklilikle söylüyorum diyor. E, o nedenle arkadaşlar zaten e, Povetkin'in karşısında bile bu şekilde duramazdı dedi John Fury. O da eski bir profesyonel boksör. Çocuğun da Tyson'ın da babası arkadaşlar. Yani e, o nedenle e, Tyson Fury'nin sergilemiş olduğu performans genel anlamda çok kötüydü. Ben tabii biraz daha böyle yumuşak bir yorum yaptım. Dedim ki hani açılmayla ilgili oyun planını değiştirdi, stratejisini değiştirdi gibi e, biraz daha onu böyle daha olumlu bir yorum yapmaya çalıştım. Ama arkadaşlar benim anladığım kadarıyla Tyson Fury'de gene e, bazı Klitschko maçından sonra yaşadıklarıyla ilgili bir problemler yaşıyor olabilir arkadaşlar. E, kendisi de söylüyor zaten sürekli e, işte kokainden bahsediyor, işte alkolden bahsediyor. Acaba yine öyle durumlara mı geldi arkadaşlar? Yani böyle de konuşuluyor. Hani eskiki durumlarına mı gitti tekrardan gibisinden açıklamalar yapılıyor ama arkadaşlar e, bu açılmayla e, Tyson'ın e, kariyeri bence sıkıntılı.
Bakın umarım inşallah bir şey olmaz. E, çünkü henüz daha Tyson Fury ile daha e, günler geçirmek isteriz. Henüz daha otuz bir yaşında. Ama arkadaşlar Deontay Wilder'ın karşısında ben şahsen e, o performanstan sonra da pek bir e, hani önemli bir şey göremiyorum arkadaşlar. Yani bir kere e, hani yumruk şiddetinin çok daha düşük olduğundan, knockout oranının çok düşük olduğundan bahsediliyor ama gerçekten övgüleri, onu da söyleyeyim, o gece Otto Wallin aldı. Ee, ama Otto Wallin tabii ki şunu, şunu da söylüyorlar, top class, o yani yüksek klas bir boksör değil ama e, o geceki övgüleri Otto Wallin aldı diye açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Otto Wallin de kendisini arkadaşlar kanıtladı. Yani şimdi gözü, şimdi hiç kimse işte rakip hastaydı, ya, rakip yaşlıydı, işte rakibin kaşında açılma oldu falan düşünmez arkadaşlar. Çok da sert yumruklar da aldı ama değerli arkadaşlarım e, gerçekten kendisini kanıtladı. Arkadaşlar e, sizlerden gelen yorumları da çok merak ediyorum. Acaba Tyson Fury devam edebilecek mi? Bu yara Şubat'a kadar e, tekrardan düzelecek mi arkadaşlar? Sizlerin yorumlarını da ben, e, ben çok merak ediyorum. Gün içinde tekrardan paylaşımlarda bulunacağım. Şimdilik esen kalın diyorum.